Selamünaleyküm. Arkadaşlar, aracımız Linea 1.3 Euro 5. Bu araç kendimizin, kendi kardeşimin arabası. Kanalımda bununla alakalı videolar var arkadaşlar. Uyarmama rağmen plastik kaynakçı olan biraderim tembel olduğundan dolayı bunu halletmedi. Evet. Bu elektrikli fan motoru. Bunun istinat takozları var burada. Bunlar zamanla radyatörü deliyor. Yani söylememe rağmen bunları sökmedi. Sökmediğinden dolayı arkadaşımın, biraderimin radyatörü patladı. Şöyle göstereyim. Tut bakayım şu davlumbazı. Tembel teneke. Tut. Bakın. Gördünüz mü? İğne gibi. Kamerada tam gözükmüyor o da. Heh. Radyatörü deliyor. Arkadaşlar, şu istinat takozlarını sökün, atın. Üşenmeyin. Yoksa böyle radyatör kaçar.